Evet arkadaşlar. Calo Indoor şimdi seri oyun oynayacağız. Ee, iki tane slipper'la yapacağız, yani terlikle. İki de clever'la. Bakalım ne alacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi terlikli olanı başlatıyorum. Evet. Hard yazdık. Şöyle koyduk yere telefonumuzu. Hadi bakalım. Bismillah. Evet. Başlıyoruz arkadaşlar. Çok aşağıda çarptığı için dizüstü yapacağım yine. Maalesef hiç sevmediğim şey. Az daha telefonu oynatmam lazımdı. Açısını ayarlayamadım arkadaşlar. Dizimin üstüne yapıyorum. Maalesef açıdan dolayı çok zorlanıyorum. Az yukarı kaldırmam lazımdı. O yüzden diz böyle daha iyi. Evet, iki on dokuz aldık. Hemen bir sonraki oyuna geçeceğiz. Seri oyun oynayacağız demiştik. Biraz daha yukarı kaldırmam gerekecek. Şöyle hafiften. Az önce çok aşağı doğruydu. Dizimin üstüne yapmak zorunda kaldım. Ve şimdi daha iyi. Hızlı arkadaşlar, seri. Vücuda çekmek daha iyi. Vücudunuza çekerseniz daha hızlı oluyor. Açısını ayarladığınız zaman daha iyi oluyor arkadaşlar. Bak. Kendisi değil. Aslında ben değmedim. Çok yakın oldu. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi oldu. Bu açıları ayarlamak çok önemli. Gördüğünüz gibi açıyı ayarlayamazsanız sıkıntı yaşıyorsunuz. Evet, yandı. Biraz öne gitmem lazım. Alışacağız arkadaşlar. Daha dün bir bugün iki derler ya. Öyle ama alışıyoruz. Kendisi dokundu. Yandı. Yani bunlar işte olduğu zaman can sıkıyor. Sanırım biraz daha geriye gitmem lazım. Çünkü öne gittim.
Bu hatalı yapışlar kötü oluyor. Puan eksiltiyor. Evet, iki yirmi aldık. İlkine yakın. Şimdi bir oyun daha oynayacağız. Sonra Clever'a geçeceğiz arkadaşlar. Hiç bu sefer kaldırmıyorum. Açısı fena değildi. Sadece şöyle bir az ayarlama yapacağım. Ufak bir ayarlama yaptık. Şöyle. Evet, ufak bir ayarlama yaptık. Bakalım şimdi nasıl olacak. Açısı çok önemli. Şu anda iyi gibi. Arkadaşlar zamanla daha hızlı oluyorsunuz zaten. Vücuduma çekiyorum ki yanlışla dokunmayın. Çünkü gördüğünüz bir iki defa dokundum. Eksiye gitti. Aldık dördü. Dördü almak güzel. Bakın kendi dokundu. Ben hiçbir şey yapmadım. Bu kötü oldu. Yani bunlar kötü oldu arkadaşlar. Eksiye gidiyor. Yine dokundu bana. Telefon telefon kaydı arkadaşlar. Maalesef. Telefon kaydı. Tripod alacağım. Tripodla muhtemelen daha iyi olacak. Tripod şart. Gördüğünüz yine kendisi dokundu. Çünkü telefonum kaydı arkadaşlar. Kayıyor. Kaydığı için de mecburen yapacak bir şey yok. İşlemde düştü. Düştü. Telefon düştü. Yerde yapmanın bir yetmiş aldım. Yerde yaptığım için böyle sıkıntılar gayet normal. Şimdi diğer hesaba geçeceğim ama tripod şart. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz Clever'la. Arkadaşlar dediğim gibi tripod olursa daha iyi olur. Çünkü ben alacağım. Ama gördüğünüz az önce kaydı. Kaydığı için de puanımız eksik geldi. Şimdi şu level dokuz on oldu. on olandan başlayacağız. Bunu on dokuza götüreceğiz zaten. İnşallah şimdi olmayacak öyle. Yine hard'da başlayacağım. Ben yine yüksek seviyeli oyun oynayacağım. Evet. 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 Başlıyoruz arkadaşlar. İnşallah kaymaz yine. Evet. Gördüğünüz gibi bu da keyifli bir oyun. Puanlarımızı alıyoruz, topluyoruz. Evet. Hızlı. Arkadaşlar alıştıkça daha iyi oluyor zaten. Ben bu şekilde hareket et, bilerek ediyorum ki garanti alıyorum. Yoksa hareket etmesem de aslında olur.
Bakın şimdi en ufak şeyde kaçırdık. Açısı çok önemli arkadaşlar. İşte o yüzden tripod alacağım. Açı çok önemli. Evet. Sizin de tripod almanızı tavsiye ederim. Evet. Normalde iki yirmiden aşağı almıyordum. Yine telefonum hafiften kaydı. Yani farkındayım kaydının. O yüzden alamadık. Farkındaysanız ortalarda bir yerde alamamaya başladım. Yani tripod şart. Tekrar başlatalım bu sefer. Şöyle biraz daha görmekte biraz zorluk çektim. Ekranımızı açalım. Daha iyi göreyim ben. Evet, bakalım. Bir daha geri gidelim. Evet, şimdi algıladı. Kaymasa yine kayıyor arkadaşlar. İnşallah oyunu bitiririm. Muhtemelen şimdi daha iyi. Bunu ben kendim böyle teknik yaptım arkadaşlar. Hafiften sürekli kapsa diye. Evet. Kaydı. Kaydığı için oyunu bir kendisi bitirdi. Gayet iyi gidiyordu. Bu sefer yani az öncekine göre çok iyi gidiyordu. Yine kaydı. Yapacak bir şey yok. Kamera beni görmediği zaman direkt kapatıyor. Tamamen şans. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Geldik. Enerjimiz bitti. Evet, seri oyun oynadık. Siz de görmüş olduğunuz oyunların nasıl olduğunu. E, tripod'da daha iyi olacağına eminim. İnşallah tripodumuzu alacağız. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.